Ben öyle düzelteyim soruyu. Zekat düştü malıma.
Evet, mehir konusunda ama.
Ben bunu kafirlere verebilir miyim? Yoksa veremez miyim e, diye.
Evet, kafir olur, müşrik olur. Yani amel kendisini İslam'a nispet ediyor aslında e, kendince.
Tamam.
Ama ameline işte zulüm bulaştıran, ameline şirk bulaştıran insanları kastediyor.
Şimdi bunun iki boyutu var. Eğer zekatını sen veriyorsan, yani zekat veren kişi sensen, senin mutlaka zekatını bir Müslümana vermen lazım. Onu infak yapabilirsin. Yani diyelim ki bir akraban var, amelinde şirk var ve sen de ona yardım etmek istiyorsun. İnfakından bunu verebilirsin ona. Ama zekat veriyorsan, sen veriyorsan zekatını, sen bu zekatı bir Müslümana vermek durumun var.
Yani
Çünkü zekat Müslümanların zenginlerinden alınıp Müslümanların fakirlerine verilen bir şeydir. Bir ibadettir. İslam toplumunun içerisindeki dayanışmayı, kardeşliği pekiştirmek için vaaz edilmiştir. Sadece bunu devlet yapıyorsa, yani veya devlete niyabet eden bir kurum yapıyorsa, bu müellefe-i kulüp, yani kafir olup da kalpleri İslam'a ısındırılanlar mıdır, yoksa İslam olup da imanları artsın diye midir? O da devletin sorunu, bizi ilgilendiren bir problem değil zaten. Devlet olursa devlet bunu düşünür. E ama sen bireysel olarak eğer zekatını veriyorsan, zekatını Müslümanlara vereceksin o ihtilaftan çıkmak için. Çünkü el hurucu minel hilafi mustahab. Yani bir konuda bir tartışma varsa Müslümanın o tartışmanın dışına çıkması müstahap olan bir şeydir. Müslümana vereceksin. Ama desen ki benim akrabam var, tanıdığım var, eşim, dostum var. Müslüman değil ama onlara karşı benim bir yardım sorumluluğum var mı? Var. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de ve ati zel kurba hakkahu vel miskine ve ibne sebil, yani yakın akrabaya, miskine, yolda kalana hakkını ver dediğinde bu umumdur. Yani sadece Müslümanlar değildir. E burada müşrik de Müslüman da hepsi buna e, dahildir. Yardım edebilir miyim onlara? Evet, onlara yardım edebilir miyim değil, yardım etmelisin. Sıla-i Rahim bağının gereği olarak, ama bunu zekattan değil, e bunu daha ziyade diğer şeylerden yapmalısın.